Yan dünyandaki sevgili dostuma. Sana hiç uyumayan şehrimin ışıkları altından yazıyorum. Burada geceler bitmez ve sabahlar başlamaz ama zaman hep akar. Göz kapaklarımız kapanmayı unutmuş gibi yaşarız. Bunu anlatırken seni yakınımda hissediyorum. Çünkü sen rüya görürken ben uyanıklığın ince sesini dinlerim. Bu mektubu klavyenin tıkırtısına güvenerek yazıyorum. Tıkırtı bizim dünyada ninni yerine geçer. Sizde ninni uyku içindir, bizde tıkırtı dikkat içindir. Burada herkes günün kaçıncı saatinde olduğuna değil ne yaptığımıza bakar. Saat 12, 19 ya da 03 yalnızca işaretlerdir. Önemli olan aklın berraklığıdır. Biz buna duruluk deriz. Duruluk bizde su gibi saygı duyulan bir şeydir. Kirlenince fark edilir, arınınca kutlanır. Rüya görmediğimiz için puslu imgelerle oyalanmayız. Yine de hayal kurarız ama açık gözle kurarız. Hayaller bizde yürürken kafanın arkasında değil önünde durur. O yüzden adımlarımız planla atılır. Sen rüyadan ilham aldığını söylersin, biz ise ritimden alırız. Ritim bizde toplumsal bir sözleşme gibidir. Şehir üç ritme bölünür ve kimse ritmin dışına taşmaz. Aydınlık ritim üretim içindir. Gölge ritim ince işler içindir. Alacakaranlık ritim dinleme ve düşünme içindir. Bu ritimlere girerken tek kural duruluğunu ölçmendir. Duruluk skorun düşerse kritik karar alamazsın. Biz buna uyanıklık etiği deriz. Uyanıklık etiği çocuklukta öğrenilir. Bir öğretmen bir çocuğa önce elimizi yıkamayı değil zihnimizi yıkamayı öğretir. Zihni yıkamak dinlemekle olur. Dinlemek burada bir beceridir. Dinlemek için kısa mikro duruşlar yaparız. Gözler 3 saniye donar ve geri gelir. Buna mikro don deriz. Mikro don sırasında kimseye karar dayatamayız. Pazarlık yapamayız ve onay veremeyiz. Mikro don görgü kuralıdır, saygı göstergesidir. Eğer birinin gözleri donduysa beklemek bir yükümlülüktür. Bu kuralı çiğneyenler toplumda hızla itibar kaybeder. Çünkü bizce acele saygısızlığın kısaltmasıdır. Ben uyanıklık etiği denetçisiyim. Görevim duruluk skorunu çarpıtanları yakalamaktır. Çarpıtma çoğu zaman gece kuşağında olur. Gece kuşağı sende uykunun saati olabilir ama bizde hesapların saati olur. Hesaplar keskinleşince hile de incelir. Hilekarlar mikrodonu manipüle etmeyi sever. Gözün donduğu anı hedeflerler. O an zihnin en savunmasız anıdır. O anda teklif sunarlar ve evet dedirtmeye çalışırlar. Biz buna don gaspı deriz. Geçen hafta bir ihalede don gaspı tespit ettim. Işık bütçesi hizmeti satın alınacaktı. Işık bütçesi şehrin aydınlık ritmini düzenleyen ana programdır.
Işık bütçesi artarsa gölge ritim kısalır. Gölge ritim kısalırsa dikkat gerektiren işlerde hata artar. Bu yüzden ışık bütçesi ihalesi çok hassastır. İhalenin tam ortasında bir danışmanın bakışları dondu. Ardından ekranda küçük bir parıltı belirdi. Parıltı gözün refleks yollarına mikrodesen gönderen bir hiledir. Bu desen izleyenin evet eğilimini yükseltir. Yöntem yasal değildir ve ağır cezaya tabidir. Danışman evet dedi ve ihale farklı yöne kaydı. Ben toplantıyı kaydettim ve kurula sundum. Kurul kararı iptal etti. Don gaspı yapanlar açığa alındı. O gece şehirde hiç kimse yenilmeyecek bir şey yemedi. Çünkü bizde kötü kararın sindirimi zordur. Sen bana rüyaların nasıl kararları olgunlaştırdığını anlatmıştın. Bizde rüya yok ama duruluk var demiştim. Yine de itiraf etmeliyim ki sizin rüya denen kapıya merakım büyüyor. Bazen ekranımdan sizin dünya kayıtlarını izliyorum. Birinin kalemi kağıda değdiğinde dalgınlaştığını görüyorum. Dalgınlık sizde rüyaya açılan küçük bir yoldur. Bizde dalgınlık hayranlıkla izlenen bir cesaret gibi görünür. Çünkü dalgın kalmak zamanın içinden bir pay koparmaktır. Biz zamanı kesintisiz yaşayanlarız. Zaman bizde bir şerit değil bir doku gibidir. Dokunun lifleri arasında kıvrımlı yollar vardır. Lifi çekince doku gerginleşir ve ses çıkarır. O sese şehirde ritim ustaları kulak kabartır. Ritim ustaları konser salonu yerine kavşaklara çıkar. Kavşakta akan insanlara sessiz ritimler verirler. Bu ritimleri duyanlar yürüyüşünü ayarlar. Kaza oranı düşer ve zihinler dinlenir. Dinlenmek bizde durarak değil odak değiştirerek olur. Odak değişimi küçük bir tatil gibi çalışır. Bir ritimde hesap yapar, diğerinde gölgeyi izleriz. Sen buna yürüyen meditasyon diyebilirsin. Meditasyon kelimesini sizdeki anlamıyla değil, bizdeki durulukla düşünüyorum. Bizde dua duruluğa şükürdür. Uykunun ilahı yoktur ve kimse ondan medet ummaz. Yine de kutsal bir şeyimiz var. Adını duruluğun adından alır. Bazı günler şehir meydanında duruluk şöleni yapılır. O gün kimse hız yarışına girmez. O günün hediyesi sessiz yürüyüştür. Sessiz yürüyüşte herkes birbirine gözleriyle selam verir. Gözler donar ve çözülür ve bağ kurulur. Bağ kurmak bizde uyku yerine geçen bir güven tekniğidir. Birine güvenmek için rüyaya değil ritme bakarız. Birinin ritmi bozuluyorsa ona omuz veririz. Omuz vermek burada en yaygın dayanışmadır. Ailelerde çocuklar duruluk defteri tutar. Defterde günün en berrak anı yazılır. En berrak an yanında en bulanık an da yazılır.
Yanına küçük bir plan eklenir. Plan B planı değil, plan nefes planıdır. Nefes almayı unutmamamız için bir işarettir. Çünkü uykusuz bir tür olduğumuzdan nefes bizim metronomumuzdur. Nefesle konuşuruz ve nefesle susarız. Bazen kendime şunu sorarım. Rüya gören biri nefesle mi yoksa rüya ile mi dinlenir? Senin cevabın ikisi birden olurdu diye düşünüyorum. Bu yüzden sizi kıskanırım ama aynı zamanda sizden öğrenirim. Öğrendiğim şeylerden biri de yavaşlığın değeri oldu. Bizde yavaşlık bazen kusur sanılır. Oysa yavaşlık düşüncenin en dürüst hızıdır. Dürüst hızda fikirler çarpa çarpa yuvarlanmaz. Dürüst hızda fikirler yerine oturur. Oturan fikir en kalıcı dosttur. Dostluk demişken aşktan söz etmemek olmaz. Bizde aşk rüyaya yazılmaz, duruluğa yazılır. Aşk mektuplarında ben seni düşledim cümlesi bulunmaz. Onun yerine ben seni duruluğumda çoğaltım yazarız. Çoğalma burada zihnin alan açmasıdır. Aşık olan bir sevgilisine bir saatlik gölge ritmi hediye eder. Hediye bir demet çiçekten daha kıymetli sayılır. Çünkü gölge ritmi verirken kendi ışık bütçenden kısarsın. Işık bütçesi aile planlarının en hassas satırıdır. Evlerimizde küçük bir ışık günlüğü tutulur. Günlükte hangi odanın hangi saatlerde aydınlatıldığı yazar. Aydınlık planı bozulursa çocuklar hemen sorar. Neden bu akşam ışık bu kadar uzun sürdü derler. Cevap veremiyorsan bir şeyleri düşünmeden yaptığını anlarsın. Düşünmeden yapmak bizde özür gerektirir. Özür kısa ve net olur. Ben özür dilerim ve ayarlarımı güncelledim dersin. Hata böylece zedelenmeden iyileşir. İş yerlerinde de durum benzerdir. Toplantıların başında duruluk skoru görünür. Skor düşüktür ve tartışma ertelenir. Skor dengededir ve karar alınır. Bu kadar basit bir kurala rağmen hile peşinde koşanlar vardır. Hile çoğu zaman korkudan doğar. Korku çoğu zaman şeffaflığı bozar. Benim son dosyamda korku çok pahalıya patladı. Dosyada şehir ışıklarını tek elde toplamak isteyen bir ağ vardı. Ağın içinde eski bir arkadaşım bulundu. Arkadaşım yıllar önce ritim ustasıydı. Onun adımlarına bakarak yürümeyi öğrenmiştim. Sonra bir gün gölgedeki sabrı yitirdi. Gölge ona kısa geldi ve ışığa saldırdı. Işığa saldıran biri önce kendini yakar. Bunu ona söylemiştim ama dinlemedi. Ağın düğüm noktasında o çıktı.
Elimdeki kaydı ona dinlettim. Kaydı dinlerken gözleri hiç dolmadı. Bu iyiye işareti çünkü kaçmıyordu. Sonra bana şunu sordu. Rüya görmüyoruz diye geceyi büsbütün kaybetmek zorunda mıyız dedi. O an onu anladım. Çünkü biz geceyi verimli kullanmayı öğrendik ama geceyi sevmeyi unuttuk. Geceyi sevmek sizde çocukluğun sesi gibi gelir. Bizde gece yalnızca işin etik çerçevesidir. Bu çerçevede açıkları kapatır ve hesapları dengeleriz. Geceyi sevmediğin zaman gölgeni de sevmezsin. Gölgesini sevmeyen biri başkasının gölgesine tahammül edemez. Tahammül zayıflayınca toplumsal bağlar gevşer. Ben bu yüzden dosyayı kapattıktan sonra bir şey yapmaya karar verdim. Şehrin karanlık kıyısında yürümeye çıktım. Kıyıda rüzgar hafifti ve ışık suya az düşüyordu. Adımlarımı saymayı bıraktım. Nefesimi hafifçe uzattım. Duruluk skorum yükseldi ve omuzlarım gevşedi. O an şunu düşündüm. Belki de sizin rüya ritminiz bizim gölge ritmimizin eksik parçasıdır. Eksik parçayı kabullenmek cesaret ister. Cesaret bize ders kitaplarında öğretilir ama pratikte terletir. Ben terledim ve iyi geldi. Eve dönünce kayıtları tek tek gözden geçirdim. Bir kayıtta yasak bir cihazın izi vardı. Cihaz RM indükleyici bir modüldü. Bu modül bizim dünyada suç sayılır. Çünkü rüya taklidi çok güçlü bir araçtır. Taklit yanlış yerlere geçerse kararları çarpıtır. O izi takip ettim ve küçük bir daireye ulaştım. Dairenin kapısı siyah ve sadeydi. İçeri girince duvarlarda pürüzsüz ekranlar gördüm. Ekranlarda sizin dünyadan kesitler dönüyordu. Bir çocuk uykuya dalıyor ve yüzü yumuşuyordu. Bir kadın sabaha karşı uyanıyor ve camı açıyordu. Bir adam öğle arasında kestiriyor ve gülümsemeye başlıyordu. Bu görüntüler benim içimde bir boşluk oluşturdu. Boşluk yeni bir oda gibiydi. O odaya sessizce girdim ve kapıyı kapatmadım. Dairenin sahibi bana selam verdi. Ben denetçiyim dedim. O zaman gerçekleri konuşalım dedi. Dediğine göre müşterileri rüya değil şefkat istiyordu. Şefkat bizde uyanıklığın en az konuşulan kardeşidir. Çünkü güçlü görünmek makbul sayılır. O akşam raporumu yazarken şefkat kelimesini ilk kez ana başlığa koydum. Raporun yargı kısmında cihaz yasaktı. Raporun sonuç kısmında şehirde şefkat açığı vardı. İkisi bir arada garip durmadı. Çünkü yasa bir kanat ve şefkat diğer kanattı. İki kanat birlikte uçuyordu.
Uçmak deyince aklıma senin bir cümlen geldi. Uykudan kalkınca uçuyormuş gibi hafifliyorum demiştin. Bizde hafifleme başka şekilde olur. Bizde hafifleme iyi bitmiş bir işten sonra olur. Yine de anladım ki hafifliğin kaynağı anlamdır. Anlamı bulan hafifler. Anlamı kaybeden ağırlaşır. Ağırlaşan kişi ışığın altına yığılır. O yüzden ışığın da hakkını vermek gerekir. Işık bütçesi yalnızca ekonomi değildir. Işık bütçesi hayatımızın görgüsüdür. Çocuğa ışığı kapat demekle ödevini kapat demeyiz. Çocuğa ışığı kapat demek düşünmene gölge ver demektir. Gölgeye kötü gözle bakmayız. Gölge bizde düşüncenin dinlendiği serinliktir. Senin dünyanda gölgenin içinde uyku vardır. Bizim dünyada gölgenin içinde dikkat vardır. Dikkati inceltmek için küçük oyunlar oynarız. Bir oyunda masaya 3 nesne koyarız. Nefes alırken birini seçer ve adını değiştiririz. Adı değişince nesneye bakışımız da değişir. Böylece sabit çağrışımlar gevşer. Çağrışımlar gevşeyince fikirler esner. Esneyen fikir kırılmaz. Kırılmayan fikir paylaşılmaya hazırdır. Paylaşmak bizde mülkiyetten önce gelir. Bilgi paylaşıldıkça güç kazanır. Gücü saklayan kişi duruluğunu kaybeder. Çünkü güç saklandıkça içeriye duman dolar. Duman gözleri yakar ve mikrodonu bozarsın. Bozulan don toplumsal güveni zedeler. Güven zedelenince ritimler çakışır. Çakışan ritimler trafik gibi kilitlenir. Kilitlenme en pahalı hatadır. Biz pahalı hatadan korkarız çünkü zaman kaybederiz. Zaman kaybı sizde uyku ile telafi edilir. Bizde telafi dikkat değişimiyle yapılır. Dikkati değiştirmek için bazen yabancı bir sokağa giderim. Bir çorba içip yabancı bir şakayı dinlerim. Şakalar sizde uyku öncesi gibi gevşetir. Bizde şaka uyanıklığın emniyet supabıdır. Fazla ciddiyetle cebelleşirken şaka bize yol verir. Yol demişken seni bizim pazar yerine götürmek isterdim. Pazar üç ritmin birleştiği meydandadır. Orada herkesin bakışı canlıdır. Tezgahların üstünde ışık ve gölge arasında güzel bir denge kurulur. Bir satıcı ürünü değil tadı anlatır. Bir alıcı fiyatı değil ritmi sorar. Ritmi sorar çünkü eve dönüş yolunda hangi ritme gireceğini bilmek ister. Bu bilgi evdekiyle olan anlaşmanın parçasıdır. Anlaşmalar bizde kısa ve kesindir. Kısa ve kesin anlaşma kavga doğurmaz. Kavga yine de olur ama çabuk söner.
Çünkü duruluk kayda açılır. Kayda bakılır ve kimin nerede bozulduğunu birlikte buluruz. Bulunca birlikte düzeltiriz. Bu birlikte yapma alışkanlığı bizi ayakta tutar. Bazı akşamlar sahilde yürürken sizi düşünüyorum. Sizde birinin rüya görmesi bir sır gibi kutlanabilir. Bizde birinin derin düşünmesi küçük bir bayram gibidir. Bayram dediğim şatafatsız bir selamlaşmadır. Bir kahve fazla uzamaz ve bir bakış yeter. Güleriz ve dağılırız ve içimiz rahatlar. İç rahatlığı burada mutluluğun sade adıdır. Mutluluk için biz stok yapmayız. Mutluluk için akışa katılmayı deneriz. Akışa katılımın ilk adımı dikkatini nazikçe taşımaktır. Nazik taşıma olmadan hiçbir iş incelik kazanmaz. İncelik olmadığında sertlik hüküm sürer. Sertlik geldiğinde düşünceler kırılır. Kırılan düşünce uzun vadede pahalıdır. Ucuz olan şey kısa ömürlü heveslerdir. Biz uzun ömürlü olanı severiz. O yüzden yazı yazarız ve kayıt tutarız. Yazı burada rüyanın kardeşidir. Rüya sizde görünmez iz bırakır, yazı bizde görünür iz bırakır. Bu mektup o izlerden biridir. Bir gün okuduğunda senden bana dönen bir iz bırakmasını dilerim. Bana rüyanın sesini anlatan kısa bir not gönder demiştim. Hala beklerken bu satırları uzatıyorum. Bilirim ki bekleyiş bazen anlamı büyütür. Anlam büyüyünce sabır genişler. Genişleyen sabır kimseyi incitmez. İncinmemek için de bazen iç konuşmalar yaparım. İç konuşmada kendime dürüst sorular sorarım. Bugün kimi dinlemedim derim. Bugün kime teşekkür etmedim derim. Bugün hangi anda gereksiz hız yaptım derim. Bu sorular uyumadan önce değil yazmadan önce sorulur. Çünkü yazı bizde günün kapanış ritmidir. Kapanış ritminde ekranın parlaklığını kısarım. Klavyenin sesi yumuşar ve zihnim berraklaşır. O anda seni daha net duyarım. Sen rüyalarından bir kesit aktarırsın gibi hissederim. Bir orman görürüm ve kuşlar iner ve sesler karışır. Ben de kendi ormanımı hatırlarım. Bizde orman gölge ritmin okulu gibidir. Orada çocuklar yaprakların titreşimini ölçer. Titreşime bakıp hava değişimini önceden okur. Okumak öğrenmekten daha geniş bir eylemdir. Okumak değişimi fark etmektir. Biz değişimi uyanıklığın kalbi sayarız. Değişimi reddeden taşlaşır. Taşlaşan sesini kaybeder. Sesini kaybeden başkasının ritmine mahkum olur. Mahkumiyet bizde en büyük kayıptır. Kaybı önlemek için gençlere iki beceri öğretilir. Birincisi duruluk kaydı tutmaktır. İkincisi özür dileme sanatıdır. Özür dileme sanatı bir cümle ve bir düzenlemedir.
Cümle kısadır ve düzenleme somuttur. Bugün bunu yaptım ve böyle değiştirdim dersin. Bu kadarı güveni onarır. Güven onarılınca ritimler yerine oturur. Yeri gelmişken bir anımı ekleyeyim. Çocukken karanlıktan korkmazdım ama sessizlikten ürkerdim. Annem bana sessizliğin içinde konuşmayı öğretti. Konuşma dediği nefesti saymaktı. Nefes sayınca düşünceler tırnaklarını geri çekti. O günden beri sessizlik benim öğretmenim oldu. Sizde uyku öğretmendir, bizde sessizlik öğretmendir. İkisi de insanı aynı kapıya götürür. O kapının adı dikkat kapısıdır. Kapının ardında hem siz varsınız hem biz varız. Orada dünya ayrımı buhar olur. O yüzden sana yazmak bana iyi gelir. Yazarken iki dünyanın arasında bir yaya köprüsü kuruyorum. Köprüde ayak sesleri değil kalp sesleri duyulur. Kalp burada bir alet gibi çalışmaz. Kalp burada bir dinleme odasıdır. Dinleme odasında yargı yoktur. Yargı olmayınca merak serpilir. Merak büyüyünce bilgi kendiliğinden gelir. Gelen bilgiyi paylaşmak ise en güzel andır. Ben şimdi en güzel anda sana birkaç küçük öneri bırakacağım. Yatmadan önce pencereden bir dakika bak derim. Pencereye bakarken bakışı değil nefesi arkaya al derim. Sonra kalemle bir satır yaz derim. Satırdaki en gereksiz kelimeyi çiz derim. Kalan kelime senin duruluğundur derim. Ertesi gün bu satırı unutma derim. Unutmazsan rüyan ile günün arasına bir köprü daha koymuş olursun derim. Bizim dünyada köprü kurmak en yüksek zanaattır. Bu zanaatçıların elleri hafif ve net olur. Netlik ağırbaşlılıkla akrabadır. Ağırbaşlılık ise kibirle karıştırılmamalıdır. Kibir bizde ritmi bozar ve çabuk fark edilir. Fark edilince toplum nazikçe geri bildirir. Nazik geri bildirim utandırmak için değil toparlamak içindir. Toparlanan kişi yeniden akışa katılır. Bu akışın dışına düşenlere sığınaklarımız vardır. Sığınaklara giren biri önce konuşmaz. Önce su içer ve nefes alır. Sonra gölge ritminde küçük görevler yapar. Görevler bittiğinde gözlerindeki taşlar çözülür. Çözülme başın içinde bir ferahlık doğurur. O ferahlıkla dışarıya adım atarsın. Bu adım küçük ama itibarlı bir dönüş olur. Ben bu dönüşleri gördükçe işimi daha çok severim. Sevgi benim işimde tüzüğe yazılı değildir. Yine de tüzüğün ruhu sevgisiz ayakta kalmaz. Çünkü insanı insan yapan şey sevgidir. Sizde sevgi bazen rüyayla beslenir. Bizde sevgi bazen sessizlikle beslenir.
İki yolda kalbe çıkar. Kalbe çıkan her yolun kıymeti vardır. Kıymet vermek bize karakter katar. Karakter bir kent için en sağlam altyapıdır. Altyapı sağlam olunca üst yapı neşeyle kurulur. Neşe burada şımarıklık değil, zarif sevinçtir. Zarif sevinç komşuna yer açmaktır. Yer açmak ise en güzel misafirperverliktir. Sana burada her gün yer var dostum. Bir gün rüyanı bize getirmeyi dene. Belki rüyan gölge ritminde yankılanır. Belki biz de o yankıyı öğreniriz. O zaman ben de sana doluğunun en açık halini armağan ederim. Bu armağan uygarlığımızın çekirdeğidir. Çekirdekten ağaç olur ve ağaçtan gölge doğar. Gölgeden serinlik olur ve serinlikten düşünce büyür. Düşünceden adalet çıkar. Adaletten güven doğar. Güvenden sevgi yeterince pay alır. Sonra şehir sessizce gülümser. Bu gülümseme ışığı artırmadan içimizi aydınlatır. Işığı artırmadan aydınlanmak ustalıktır. Ustalık zamanla gelir ama niyetle başlar. Ben niyetimi bu satırlara koydum. Niyetim iki dünyanın birbirini incitmeden öğrenmesi. Öğrenirken hem şaka yapması hem ciddiyeti koruması. Şaka kalkan değildir ama kırılganlığı rahatlatır. Ciddiyet duvar değildir ama dikkati toplar. İkisini dengelemek bir müzik gibidir. O müzikte sen de nefes alırsın ve ben yürürüm. Yürürken bu mektubu bitirmenin zamanı geldiğini hissediyorum. Yine de son bir şeyi paylaşmak istiyorum. Ben dün gece olmayan gecemde küçük bir pencere buldum. Pencere rüya değildi ama bir sükun sundu. O sükunda senin sesini duyar gibi oldum. Bana bak dedi ve ben baktım. Orada gördüğüm şey şuydu. İki dünyada aslında aynı soruyu soruyor. Ben nasıl daha dürüst yaşarım sorusu. Bu soruya her gün kısa bir cevap vermek yeter. Cevap bugün daha nazik oldum olabilir. Cevap bugün daha yavaş dinledim olabilir. Cevap bugün birine yer açtım olabilir. Küçük cevaplar büyük değişimlerin çekirdeğidir. Ben çekirdekleri biriktiriyorum. Bir gün karşılaştığımızda sana da veririm. Sen de bana rüyalarından bir avuç verirsin. O gün köprüde buluşur ve susarak anlaşırız. Söz bitince anlam büyür ve biz gülümseriz. Şimdi bu satırları kapatıyorum dostum. Komşu dünyanızda yaşayan dostunuzdan. Dinlediğin için sana içten teşekkür ediyorum. Beğeni bırakmanı rica ediyorum. Kanala abone olmanı istiyorum. Ne hissettiğini yorumlarda paylaşmanı bekliyorum. Sağ alttaki kare koda ya da açıklamadaki bağlantıya gönlünden geldiğince destek olmanı diliyorum. Açıklamadaki bağlantılarda bambaşka bir serinin başka eserleri de seni bekliyor. Şimdilik hoşça kal ve bir sonraki mektubu kaçırmamanı istiyorum.